Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün sizlere özellikle arkadaşlar rızık bolluğu için. Cenab-ı Allah rızkımıza kefil. Ama bereket ihsan ettiğinde, o rızık kapıları açıldığında, zenginlik kapıları açıldığında, sen böyle canının çektiği, canının istediği şeyleri alabildiğinde, eşine, çocuklarına ve istediğini alabildiğinde tabii hayatın birden ne oluyor? Bambaşka bir hal alıyor değil mi? Elhamdülillah. Ne kadar güzel bir hal bu hocam. Rabbim cümleye nasip eylesin. Şimdi tabii ki de helalinden isteyeceğiz. Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu dua edeceğiz hocam. Güzel esmalarla. Bir insanın varlıklı olması kadar güzel bir şey yok. Azıtmadığı sürece ama. Azıtmadığı sürece mal, mülk, zenginlik, rızık bir seviyeden sonra kontrolü kaybettiğinde senin cehennemin olur yani. Allah korusun. Ona dikkat etmek lazım. Yoksa olsun. Müslümanın evi de olsun, arabası da olsun, telefonu en iyisi olsun, saati en iyisi olsun. Anladın mı? Üstü başı, giyindiği kıyafetleri tertemiz, mis gibi, en güzel olsun. Tabii ki de olsun. Müslüman olsun abi. Helalinden olsun. Benim de olsun Hüseyin hocam. Olsun be. Çok olsun. Rabbim bol bol versin inşallah. Videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olun. Yorumlara birer tane amin yazın inşallah. Ben de size hem bu duayı söyleyeyim, beraber okuyalım inşallah. Ondan sonra bir de sürprizim var size ya. Bütün rızık yollarının açılması için. Rızkımızın açılmasının önündeki engellerin kalkması için. Anladın mı? Zenginliğin önündeki engellerin kalkması için. Bereketin önündeki engellerin kalkması için. Arkadaşlar çok güzel bir dua size birazdan söyleyeceğim. Sürpriz olsun o, müjdem olsun. 2 dakika sonra hemen anlatacağım. Önce şu duayı bir okuyalım. Rızık bolluğu için. Arkadaşlar bunu her gün okuyacağız inşallah. Aa ben bir gün okumayı unuttum, bir şey olmaz. Ertesi devam et. Her gün sayısız. Bir defa oku, 3 defa oku. Tekli sayılarda 1, 3, 5, 7, 9, efendim 15, 21, 33, 99, 313. Tabii Bedir. Ashab-ı Bedir'in sayısı 313. Gücün kaça yeterse, tamam mı? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya men azharal cemil. Ya men seteral kabih. Amin. Ya men yuahiz bil cerir. Amin. Ya men lem yehtekis sir. Amin. Ya azimel afu. Amin. Ya hasenet tecavüz.
Amin. Ya vasi'al mağfira. Amin. Ya basital yedeyni birrahme. Amin. Ya sahibe kulli necva. Amin. Ya muntehaya kulli şekva. Amin. Subhaneke ya la ilahe illa entel gavsa, el gavsa, hallisna minen nar. Amin. Ya çok harika bir dua. Tabii böyle yavaş okuyunca uzun gibi geldi sana belki bazılarınıza. Bak hızlı okuyayım. Çok kısa bir dua. Ya men ezherel cemil, ya men seterel kabih, ya men yuâkhid bil cerir, ya men lem yehtekis sir, ya azimel afvi, ya hasenet tecavüz, ya vasi'al mağfirah, ya basital yedeyni bir rahme, ya sahibe kulli necve, ya muntehaya kulli şekve, Subhaneke la ilahe illa ente el gavsa el gavsa hallisna minen nar. Amin. Bu kadar. Sen bunu 21 defa okuyamaz mısın her gün? He? Bunu 21 defa oku. Dersin ki Allah'ım bu ne? <laughs> Bu kadar bereket, bu kadar bolluk. Ya Rabbi ne kadar büyüksün. Diyeceğiniz bir duayı söylüyorum bak size. Şu kolyeyi gördün mü boynumda? Abi bunda da rızık yollarının açılması için. Engellerin, manilerin, blokajların, rızıksızlık, bereketsizlik, isteksizlik, sebatsızlık, korku, evham, vesvese, şanssızlık, bahtsızlık, ne dersen de bütün sıkıntıların bitmesi, paranın, rızkın, bereketin, mutluluğun, zenginliğin sana doğru yağması için, akması için dua var. Bir yüzü böyle. İki tane dua var. Hem ön yüzü hem arka yüzü bak. Yakından göstereyim, dur. Bak. Görüyor musun? Görünüyor mu? Arkayı göstereyim. Bak burada diğer yüzü. Bak. Gördün mü? Görünüyor. Görünüyor. İki tane. Bir tanesi de nazardan, büyüden, sihirden, cin musallatından, kötü gözden, haset, fesat insanlardan, kötü arkadaştan, kötü çevreden, zararlardan, o çevreden gelecek zararlardan, kötü ahlak olan, kötü alışkanlığı olan, haramlara düşmüş, kötü kötü maddelere müptela olmuş, Allah korusun. Hepsini bırakır hocam. Hepsini. Cenab-ı Allah ol der olur. Vallahi büyük dua. Arkadaşlar peygamberlerin okuduğu dualar ön ve arka yüzünde. Bu kırmızı taş zaten akik taşıdır. Akik taşı bütün kötü enerjilere karşı bir korunma mekanizması sağlar.
Cenab-ı Allah'ın verdiği bir güzellik işte bu, anladın mı? Taşta bir enerji var. Taşa o enerjiyi kim verdi? Allah verdi Celle Celaluhu. Kardeşlerim, etrafı 925 ayar gümüş çok iyi hissettirir sizi. Taşın enerjisi, gümüşün enerjisi. Ön ve arka yüzünde yazan iki dua. Kaymak. <laughs> Arkadaşlar hemen WhatsApp'tan bana yazın, size de göndereyim. Erkek, kadın, herkes alabilir. Evet. Tek yapmanız gereken bak bana ulaşacaksın. Alın alın, kaçırmayın bunu. Bana dua edersin. Hiç çıkarmayın. Ben bir tek duşta çıkarıyorum. Duştan çıkar çıkmaz hemen kolyemi geri takıyorum. Dua kolyem şey 10 yıla yaklaşıyor boynumda. Elhamdülillah. WhatsApp'tan bana yazın hemen. Bu dua kolyesini göndereceğim size. Bu bir. İkincisi, kolye alan bütün kardeşlerime, ben de istiyorum diyenlere yanında Esma-i Erbain dua kitabıyla 3 tane dua afişi göndereceğim kardeşler. Bunları şimdi tek tek anlatacağım size. Hani kolyenin ön yüzünde ve arka yüzünde dualar var dedim ya, zenginlik duasıyla korunma duası. Bu 40 duadan sadece 2 tanesi. Kitapta hepsi var. Ne zaman okunur, ne için okunur, kaç defa okunur? Mesela zenginlik için hangi dua kaç defa? Evlenmek için hangi dua kaç defa? Eşim bana daha çok aşık olsun diye hangi dua kaç defa? Ne zaman? Çocuk sahibi olmak için, kısmetin açılması için, nazar, sihir, büyüden kurtulmak için, ondan sonra bir malın kolayca satılması için, evlat sahibi olmak için, korkuları olan kabuslar, karabasanlar görenlerin kurtulması için, konuşma bozukluğunun kurtulması için, konuşma bozukluğundan kurtulmak için, ondan sonra yani aklınıza ne geliyorsa, anladın mı? Bir malım çalındı. Geçen birisi onu sordu. Bak söyledik, gör, dedi ki hocam rüyamda ben yerini gördüm. Elhamdülillah. Rüyamda dedi yerini gördüm. 40 tane böyle dua var. Dünya ve ahiretle ilgili bütün isteklerimizin gerçekleşmesi için İdris Peygamber'e indirilen 40 dua. Adı bu. O 40 duanın afişi var. Bak tablo gibi evine asarsın. Çok güzel. 40 dua. Evine bereket yağar, bereket. Bolluk, bereket. Ben de istiyorum diyenler. Bak kaçırmayın işte bunu. Anladın mı? Bunu kaçırmayın arkadaşlar. Sonra Hizbul Masun. Korunma duası. Büyük korunma kalkanı derdik biz bu duaya. Kur'an ayetlerinden oluşur. İmam Gazali Hazretleri yazmış. Abi, o kadar güzel ki bunu mutlaka bulunduğu yere bulun. Nazar, büyü, sihir, görünmeyen varlıklar hiçbir şey yaklaşamaz. Hiçbir şey yaklaşamaz. Aynı zamanda bu Hizbul Masun en son gösterdiğim dua var İmam Gazali Hazretleri'nin. Bunu bak böyle küçük halini yaptırdım size. Çok tatlı güzel bir şey oldu bu da. Bu ne biliyorsun? Bu da cep duası. Bunu güzelce böyle ambalajlayıp 3 tane yollayacağım sana. Çantanda, cepte taşımalık. Bir tane sana, bir tane eşine, bir tane çocuğa.
3 tane yolluyorum cep duasından. Hilye-i Şerif afişi. Hilye-i Şerif afişi de arkadaşlar Peygamberimizin dış görünüşünü anlatır. Bulunduğu yerdeki insanlar arasında hep muhabbet olur. Eve astın, karı koca arasında, çocuklar arasında kavga, gürültü, soğukluk, dargınlık, küskünlük biter. O evde diyor yangın çıkmaz, o eve şeytan giremez, yaklaşamaz, hırsız giremez. Anladın mı? Cenab-ı Allah bereketler verir. Hilye-i Şerif'in hürmetine, Resulullah Aleyhisselam'ın hürmetine o eve bereket yağar diye ifade ediliyor. 3 tane bu dua afişi, 3 tane cep duası, ondan sonra dua kitabı, hepsi size kolyenin yanında hediye gelecek, tamam. Allah yar yardımcınız olsun. WhatsApp'tan bana yazın kardeşlerim. Yeniden görüşmek üzere. Selam ve dua ile.